Acaba örümcek çocuk ne yapıyor ya? Örümcek çocuk, örümcek çocuk neredesin? Lan örümcek çocuk yok. Allah Allah. Bekle şey arayayım. Kuzey'i arayacağım. Dırırın, dırırın, dırırın.
Alo.
Alo.
Ne oldu?
Örümcek çocuğu gördün mü?
Hayır.
Nasıl, sizde değil mi örümcek çocuk?
Yok.
Nerede bu?
Vallahi bilmiyorum, en son parka gitti.
Bize gel, hemen yürüyerek gidelim.
Arabayla mı yürüyerek mi?
Gel bize, benim ATV ile gidelim.
Benimkiyle gidelim daha hızlı.
Oğlum boş yapma, hadi hızlı gel.
Tamam geliyorum.
Of örümcek çocuk ya. He arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Biz şimdi örümcek çocuğu bulacağız. Yine bir şeylere gitmiş. Neyse videoya devam edelim. Boom.
Pi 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 pi.
Geldin mi?
Ha geldim. Korna çalıyorum kaç saattir.
He, gel gel gidelim benim arabayla gel.
Ya ben boşuna mı getirdim?
Koy onu, gel gel, bir şey olmaz gel.
Bununla.
Bırak bırak.
Bak hızına bak, daha iyi. Ya dur.
Hah, koy aynen. Koy buraya koy.
Of. Ya daha iyi benimkisi. Benimkisiyle gidelim. Sen garaja koydum o zaman.
Tamam koy. Gel.
Hadi.
Dur anahtarı koyayım.
Anahtarım bende vardı sanki.
Koydum. Gel bin.
Hadi gidelim.
Oğlum ya örümcek çocuğu kaybettik ya.
Acaba nerede?
Sen nasıl görmedin la?
Ben ne bileyim, en son parktaydı. Bir tane adam geldi yanına. Dedi ki şeker vereyim, ondan sonra
Bayıldı mı örümcek çocuk?
dedi ki sonra gel benimle, bir tane adam dedi gel benimle sana bir yerde şeker vereceğim dedi.
Yok burada.
Ondan sonra örümcek çocuk da onunla gitti.
He.
Sonra nereye gittiler bilmiyorum.
O zaman gel şunlara da bir soralım.
Tamam.
Korumalar.
Efendim?
Örümcek çocuğu gördünüz mü?
Hayır görmedim.
Parkta değil miydi en son?
Değildi.
Sen gördün mü?
He evet, parktaydı.
He. Ne yapıyordu?
Oyun oynuyordu, sonra bir tane adam geldi.
Hı?
Ondan sonra şeker verdi ona.
He.
Şeker verecekti ama dedi ki bir tane adam gel yoksa şeker vermem sana. Ondan sonra örümcek çocuk da onunla gitti. Sonrasında ne oldu bilmiyorum. Arabayla götürdü.
Hay böyle işe başlarım ha. Nasıl görmezsiniz lan?
Bir tane hani adamların kaçırdığı araba vardı ya, işte onunla götürdü.
Nasıl görmezsiniz oğlum? Nasıl? Koş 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 Kuzey.
Galiba kaçırmış olabilirler.
Koş Kuzey Spider gel. Nereye götürdüğünü gördünüz mü?
Hayır.
Üf.
Oğlum bu örümcek çocuk nereye gitti ya?
Harbi ya.
Onu bulmamız lazım.
Dur bir dur. Buraya bakar mı?
Bakacağız sıra sıra ya. Of, acaba nerede bu?
Dur.
Hayır. Oyu beni nereye getirdin? Beni babama göre götür. Örümcek babamı özledim. Örümcek baba nerede?
Hayır, seni asla geri götürmeyeceğim.
Hayır, götür beni. <laughs> Hayır.
Hayır.
Ya lütfen. Çok üzülüyorum. Hayır, getirmeyeceğim seni. Burada kalacaksın. Almasaydın lan şekeri. Köylere gidin lan.
Biz mafyacıyız.
Aa, çocuğu kaçırmış. Hemen söylemem lazım. Koş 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 koş. Aha, seni ispiyon yiyecek, görürsün sen. Hiçbir şey yapamaz. Ben onları kandırırım. Ha ha ha. Göreceksin, benim örümcek babam çok güçlü. Seni alt edecek örümcek baba Johnny. Şey var ya, bir vuracak böyle. Çocuk sus bak, akıllı ol ha. Göreceksin sen. Bekle oğlum sen. Ne yapacağım sana? Bana hiçbir şey yapamazsın. Göstereceğim sana, göstereceğim. Oğlum gördünüz mü örümcek bebeği siz toplandınız buraya?
Dur lan.
Abi biz siyah kalelere bakın. Kalelerde olabilirler. Ben orada görmüştüm kaçırırken. Bir şey diyordu örümcek bebek, kötü adam. Emin misiniz? Evet evet, oraya bak. Ben de orada gördüm.
Evet, biz bir tane ses bulduk.
Tamam tamam. Tamam. Bin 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 bin. Bin.
<laughs>
Oğlum ya. Oğlum ya. Of örümcek bebek. Of of. İlk şu kaleye mi baksak? Burada gördünüz mü siz? Hayır abi, yok burada galiba. Bekleyin, çıkın biz bakalım. Üst katta var mı? Burada da yok.
Dur ben biliyorum galiba. Götüreyim mi?
Akıllı olun.
Götüreyim mi ben? Biliyorum galiba.
Sen nereden göreceksin? Çık.
Biliyorum galiba.
Çık Kuzey, bak seni vururum ha.
Ya vurma vurma.
Bin.
Şimdi hastaneye gideriz.
Bir siyah kale daha bulmamız lazım.
Dur dur dön dön. Diğer tarafa dön, diğer tarafa. Ya diğer tarafa. Ha, düz git düz git düz düz düz. Düz. Evet buradan dön. Parkın diğer tarafına git.
Evet. Diğer taraf diğer.
Nerede oğlum bunlar? Nerede?
Ya ben götürürüm diyorum işte sana.
Fazla konuşma. Aa, burada bir tane daha var.
Aa!
Lan örümcek çocuk burada sanırım.
Lan!
Eline silahını al, silahını al eline.
Dur hayır hayır
Eline silahını al. Hayır hayır hayır, onu bırak. Bırak onu, gel. Gel hemen hemen gel, hemen gel.
Ne?
Eline silahını al, silahını al.
Aldım.
Heh, gel girelim. Bismillah. Aa!
Lan!
Hayır, gelin buradan beni buldunuz. Dedim ben sana bulurlar.
Lan!
Al al.
Git lan.
Aa!
Hallettik.
Örümcek bebek sen niye bununla gittin ya? Gel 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 gel.
Evet ya. Zor zor seni aradık.
Örümcek bebek gel.
Örümcek bebek gel. Çabuk çabuk. Örümcek bebek ya.
Nerede örümcek bebek?
Burada.
Gel örümcek bebek. Kırarım lan senin de bu evini. Kırıyorum lan kapını. Bekleyin sen. Heh. Kırdım. Al.
Allah.
Abi lütfen polise söyleme. Polise de gideceğiz. Bekle sen bekle. İyi aklıma getirdin. Oğlum bırak lan örümcek bebeği. Bırakın lan, git lan. Gel örümcek bebek gel.
Hadi örümcek.
Örümcek çocuk bir daha hiçbir yere gitmiyorsun. Seni eve bırakacağım. O adamı da polise şikayet edeceğim, tamam mı? Tamam baba, artık tek başıma bir yere gitmeyeceğim. Ve şekerleri de almayacağım. Artık uslu olacağım örümcek baba. Tamam bak artık hiç öyle yapma. Yoksa seni zar zor bulduk zaten. Bir daha bulamayız o kötü adamlardan.
Gel örümcek bebek takip et babam, polise gidiyoruz.
Seni kurtaramayız bak. Bak şimdi beni takip et, tamam mı arkadan? Sen de anlat ne yaptığını, tamam mı sana? Tamam. Hadi gel. Bekle adam, seni de getireceğiz, bekle sen.
Ya köylü gidin ya.
Gelin gelin.
Getireyim mi ben?
Gelin ben giderim. Gel. Örümcek çocuk sen hızlı koşuyorsun zaten.
Örümcek bebek.
Sen özel güçlerin var değil mi? Bizi takip edebilirsin. Evet. Hadi gideyim. Tamam. Oğlum ne yapmışlar şu örümcek bebeğe?
Oha örümcek bebek. Oha!
Onu polise vereceğiz zaten.
Lan çok hızlı lan. Örümcek bebek.
Evet. Ben onu eğittim.
Giysilerine bak. Sakin sakin.
İnşallah benzinimiz bitmez.
Harbi.
Allah Allah.
Dur dur dur, çık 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 çık. Çık bekle.
Ha doğru doğru evet.
Ha çık çık.
Taşı. Baba niye durdunuz?
Bekle örümcek bebek.
Sıkıştık sıkıştık. Tamam bırak bırak orada.
Ha, tamam tamam.
Gel.
Hadi.
Tamam, burada. İnin siz. Ben geliyorum.
Polis amca.
Alayım şunu.
Polis amca. Polis amca.
Heh. Efendim efendim.
Bak örümcek bebeği bir tane adam kaçırmış. Ona şeker verecek gibi yapmış. Sonra şekerimi almadı.
Tamam, ben onu halledeceğim.
Vermedi yani.
Getirin bana o adamı, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Örümcek bebek nerede? Getir onu da.
Ben getireyim mi?
Örümcek bebeği ben eve bırakıyorum. Gel örümcek bebek gel. Örümcek çocuk. Heh. Örümcek çocuk sen bekle, bir şey oldu mu seni çağıracağız.
Hadi. Gidiyorum ben o adamın yanına.
Tamam. Getir o adamı, getir.
Getiriyorum.
Neredesin? Beklesin lan o adam.
Bekle getiriyorum. Heh, tamam.
Hadi gel.
Neredesin? Bekle.
Polis karakoluna gel.
Tamam.
İnşallah o adamı karakola atarlar ya. Hapishaneye.
Aa polis amca bak bu.
He, bu çok suçlar işledi. Mahalleye de yeni geldi. Sana hapis veriyorum. 2 video hapis verdim sana. 2 videodur artık hapistesin. Hayır komiserim, lütfen vermeyin Ahmet komiserim. Bence çok çok az, çok az. Sana daha fazla lazım.
Teşekkürler. Teşekkürler komiserim.
Evet bence de, dua et 2 videoluk aldın. Bir şey değil, hadi sen hapise git. Hadi kötü adam mısın nesin, yürü git lan.
Hadi. Koyuyorum bekle ben. Taşıdım bunu.
Ahmet komiserim böyle kaçırıyormuş çocukları, şeker falan verin. Beklesin o, beklesin, cezasını da uzatacağım onun. Adam nerede?
Oha! Adam nerede?
Nereye koydunuz lan, adam kaçtı mı?
Kaçtı mı?
Nerede?
Hayır. Kaçmasın.
Oğlum adamı nasıl kaçırmayı becerdiniz?
Lan! Lan! Oha! Lan beni hapse soktu. Açsana.
Aa burada kötü adam. Hayırdır lan sen? Öldürdüm.
Oğlum beni hapse soktu.
Öldürdüm öldürdüm.
Kötü adam beni hapse soktu.
Burada mısın lan hala? Neredesin lan? Çık lan ortaya. Nerede?
Lan kötü adam beni hapse soktu bak.
Onu nasıl becerdi?
Çıkamıyorum.
Oğlum adamı nasıl kaçırdınız? Kuzey ne yaptın?
Ben ne bileyim. Adam nerede?
Spider. Aha bekle lan sen adam. Aha komiserim, hapishaneye attım ben. Ya lütfen çıkartın beni lütfen.
Bak ağlıyor ağlıyor.
Çıkartmayacağız oğlum seni, artık sen oradasın.
Lan.
Suçlusun lan sen. <laughs> Özür dilerim, vurmayın.
Bu az lan sana, az lan. Akıllı ol lan.
Öldürelim mi?
Bırak bırak artık.
Bak bana
Hadi Ahmet komiserim, görüşürüz, bay bay. Şöyle headshot atayım size de.
Gel buradan geçelim.
Lan ne vuruyor lan?
Bay bay.
Hadi görüşürüz komiserim.
Ya sus. Karışma bakalım arkadaşlar.
Hadi görüşürüz polisler. Gel gel. Dur şunu da garaja koyayım.
Doğan dur, sen ATV.
Kilitleyeceğim. Ha tam kilitli mi? Koy. Ben de seninkisini alayım, bekle.
Al.
Oh, çok ağır.
Bekle. Koydum. Yan koydum, bir şey olur mu?
Yok. Olmaz. Seninkisini de bıraktım ben.
Gel arabalarla bir yere gidelim mi?
Yok yok, geç oldu. Hadi görüşürüz.
Hadi uyuyak.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
Sonra kalkak, ben size gelirim belki.
Aa, video da bitti. Yarınki video görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Bye.